Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şef. Bir tek ekmeğim umarım yetişir yani şu an. Bilmiyorum, biraz kızarmaya başladı ama çok, çok hoş bir ekmek olmayabilir mayalayamadığım için.
Peki ekmeğin olduktan sonra ne yapacaksın onunla?
Ee, şey, gravyer peyniri rendeledim. Ekmeğin üzerine verip üst ızgarada onu kızartıp eritip çorbanın üstüne.
Hadi bakalım. Çorban nasıl?
Yani şef şu an karamelize etmeye çalışıyorum. Birazdan suyunu vereceğim. Biraz şeker ekleyip. Çünkü normalde şeker eklemem ama burada biraz...
Biliyorsun normalde onu tercih ettiğimiz bir şey değil şeker çok fazla.
E, evet ama şey tam karamelize olmadı ya süreden dolayı. Çok azıcık koyacağım şef. Gerçi şu an iyi gibi ya. Koymayacağım şef.
Yani soğanın acılığının asla, bu çorbada arkadaşlar soğanın acılığının tadının asla gelmemesi lazım.
Koymadım şef.
Yani karamelize olup o şekerimsi tada dönüşmesi lazım soğan. Acı tat, soğanda pişmemişlik çok ciddi bir hatadır. Götürür sizi. Senin nasıl gidiyor Damla?
Güzel şefim. Şimdi az sonra şu içerisindeki şeyi alacağım. Ee, yaptığım bu.
Sen karamelize ettin mi bunu?
Evet. Ben fazla şey sevmiyorum. Koyu böyle çok koyu. Sanki yanmış tadı geliyor bana.
Fransızlar seviyor ama.
Gerçekten mi şefim? Bir daha yapayım.
Bilmem.
Ama yetmez. O zaman hayır böyle ben bunu ben bundan eminim.
Bilmem ama kafanı karıştırmayayım ama.
Hayır ben bundan eminim.
Peki.
Teşekkür ederim.
Fransız soğan çorbası değerlendiriyoruz, unutma.
Tamam.
Yani Damla'nın sevdiği soğan çorbası değil. Sen karamelize ettin mi Başar?
Karamelize ettim şefim.
Tadına bakabilir miyim?
Yemek senin. Sıfır diyene kadar isterine bakarsın. Çift tadım yapmadığın sürece istersen bütün çorbayı al, otur iç. Memnun musun?
Evet evet.
Ne tat geliyor?
Yani soğan acı değil. Gerçekten değil. Acı olsaydı direkt söylerdim acı diye. Mutluyum o yüzden.
Mutlusun.
Evet evet.
Mutlu olmak önemli.
Evet.
Çift tadıma dikkat edelim. Affedilmeyecek hataların başında gelir MasterChef'te. Her tadım yaptığınızda kaşığınızı direkt lavaboya atın. Yani sen bayağı soteye döndürdün işi.
Öyle mi oldu şef? Karamelize etmeye çalışıyorum.
Bu kadar ha?
İyice karamelize olsun diye.
Karamelize ediyorsun ama bu kadar da şey değildir soğan çorbası.
Son on.
Kıvamına dikkat edin çorbanızın. Çok açık olmaması lazım. Soğanın böyle buram buram ama acı değil, tatlı tadının gelmesi lazım. Diğer taze baharatlar soğanın önüne asla geçmesin. Mutlaka üzerinde erimiş kaşarlı bir baget isteriz. Klasik Fransız bistrosu tarifi istiyoruz.
Uf, çok saçma sapan bir şey yaptım şu an ama. Neyse.
Söyledim üç kere.
Neyse tamam, önemli değil. Ben memnunum.
Bir yere alırsın, içine birazcık likitten koyarsın. Onu ısıtırsın, sonra koyarsın.
Ben mutluyum şu an.
Sen mutluysan sorun yok.
Ben mutluyum. Ekmeğim pişmedi.
E pişmediyse vermezsin, biz de puandan düşeriz, biter. Çok zorlama şartları ya, bize zaten bir kişi geçse yetiyor. Bir yarışmacı dediğimiz gibi yapsın, tamamdır. Diğerleri zorlamayabilir şartları.
Ekmeğim olmuyor.
Ne oluyor? Ekmeğin olmuyor.
Kızarmıyor işte, evet. Neden?
Olmuyor. Ne yapabiliriz bunun için?
Belki de fırın kapalı. Fırın açık mı?
Ne? E, a,
Fırının açık mı?
Fırın ışığı yanmıyor.
nasıl açıl, nasıl yani?
Bas.
Bu mu?
Evet, bas.
Gerçekten mi?
Sen yanmayan fırına ekmek mi sürdün?
Evet, ne?
He?
Evet.
Kaç puan verelim sana şimdi yanmayan fırına ekmek?
Ay şefim vallahi bilmiyordum ya. Çok özür dilerim gerçekten.
Kızım fırını açarsan ekmek pişer ya.
Doğru şefim, benim hatam.
Tebrik ediyorum seni. MasterChef tarihine geçtin biliyor musun? Bu da bir başarı. Beş dakika.
Bagetler de görmeyeli bayağı değişti ya.
Evet e, şefim.
Of, ha?
E, bunu
Fransızların bu bagetleri de görmeyeli bayağı. Eskiden benim bildiğim Fransız bageti böyle baget şeklinde uzun olurdu.
bu da tombil ekmek benziyor.
Şimdi iyice yuvarlak olmuşlar.
Şef çok kabardı. Bu kadar kabaracağını düşünmedim.
Bunun içindeki ne ha? Bu kekane.
Defne yaprağı.
Son bir dakika.
otuz saniye.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Elini kaldırın lütfen.